Türkiye Gıda ve İçecek Sanayi Dernekleri Federasyonu tüketicilere pazar yerleri gibi açıkta satılan ürünlerden uzak durun dedi. Uzmanlarsa tam tersi bir açıklama yaptı.
Pazar tezgahlarından açıkta satılan gıdalardan koronavirüs bulaşır mı?
Türkiye Gıda ve İçecek Sanayi Dernekleri Federasyonu bir açıklama yaptı. Tüketicilere pazar tezgahında satılan ambalajsız ürünleri hijyenik koşullara uymadığından dolayı almaması gerektiğini söyledi. Uzmanlarsa bu açıklamanın tam tersini yaptı.
Hayır hayır, hiçbir tehlike yok. Yiyeceklerle bulaşması diye bir şey söz konusu değil.
Uzmanlar pazardan alınan ambalajsız ürünleri gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz diyor.
Tükettiğinizde hiçbir şey olmaz. Yani yıkarsınız, olmadı hiçbir şey olmaz ama dokunup da ona ondan sonra elinizi de ağzınıza veya burnunuza götürürseniz o zaman enfekte olabilirsiniz. Dışarıda dolaştırırken kesinlikle elinizi, en önemli şey, ağzınıza, burnunuza, gözünüze değdirmeyin.
İster pazardan ister marketten alışveriş yaparken en önemli kural eli yıkamadan ağza veya göze değdirmemek.
Ancak pazarda işte hastalıklı kişilerle yakın temas olduğu zaman, onların aksırık, öksürük, burun salgılarıyla sık temas olduğu zaman veya o kişilerin o sırada sizin meyveyi filan, sebzeyi seçtiğiniz meyvelerin üzerine bir aksırması, tükürme olması, siz de o sırada o meyve ve sebzeyi elinize sürüp sonra da ağzınıza, burnunuza götürdüğünüz zaman ancak öyle enfekte olabilirsiniz.
Açıkta satılan ürünlerden korona bulaşması söz konusu değil.
Pazardan olsun, çarşıdan olsun, marketten olsun, Çin'den gelen olsun, ne olursa olsun bu maddelerden dolayı insanlara geçme ihtimali yok. Bakın bunu söyleyeyim size kesin olarak. Basit bir şekilde de yıkadığınız zaman meyve sebzeyi, bir de piştikten sonra zaten hiçbir şey olmuyor.
Uzmanlar korkmadan, panik yapmadan sokakta dolaşabilir, ambalajsız ürün alabilirsiniz diyor. Ama tek şart elleri sürekli yıkamak.
Dışarıda istediğiniz kadar gezin, eşyalara, ona buna, koronavirüsü yerlere değebilir. Çünkü ciltten geçme ihtimali hiç yok.
Vatandaşlar bu korkutucu koronavirüsüne beste bile yaptı.
Oy korona korona, herkes girsin horona. Horona girmeyenler yesin sizi korona. O zaman diyorum ki hayden herkes horona.